Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Evet.
Evet.
Bugün e, annemize sorular soracak bizimle ilgili.
Evet. Evet.
E, ve şey o şeyi yapabilen kişinin kafası suya batırılacak. Burada herkesin yanında sular var.
Şimdi göreceksiniz daha net. Evet, bunlar sular, su dolu tabaklar. Ondan sonra bakalım şimdi baba, babaları batıracaklar. Babaları karar verecek bu e, sorduğum soruların cevabına. Ondan sonra şimdi babamızı davet ediyoruz. Buyurunuz efendim.
<laughs>
Evet.
Tamam.
Evet.
Ay,
Babamıza geldi.
Babamız geldi.
şimdi soruyu soralım.
Soruyu sor.
Şimdi soruyu soracağım. Bir dakika. Soruları alayım. Serra, Serra oturuyor. Heh, dur bakalım Serra. İlk soru geliyor Yusuf. Tamam mı? Ne yapacaksın biliyor musun? Direkt kafalarını <laughs> batıracaksın. Heyecan var. Heyecan, heyecan.
Evet var.
Kasmayın çok kafanızı bence. <laughs> Şimdi geliyor. Seç bakalım Yusuf. Kim daha hareketli? <laughs> Enes girdi suya. <laughs> Burnu girdi. Şimdi şimdi yüzünü sokar, tamam.
Ama yüzünü sokması gerek. Yüzümü soksun.
Kim daha komik? Kim daha komik babası?
Serra bırakacaksın.
<laughs> Girdi.
Hadi.
Kafanızı kasmayın. Direkt sokun.
<laughs> Şimdi geliyor.
Ben de dalacağım artık.
Kim daha iyi resim yapar?
Ben de alacağım.
Kim daha iyi resim yapar? Evet. Tam sokmadı ki, soktu mu?
Evet, burnuma gir.
Şimdi kim daha ağlar? Çok fazla ağlar Yusuf. Kim daha fazla ağlar? Bir bakalım Yusuf. Ay gülmekten çekemiyorum. <laughs> Çok hoşuma gitti.
Hadi. Hadi baba.
Kim daha konuşkan? Kim daha konuşkan Yusuf? En konuşkanlarını seç. <laughs> Kim daha iyi resim yapar?
Hadi dur, bunu okudum.
Sordum değil mi?
Söyleyeyim. Evet.
Pardon. Kim daha fazla su içer?
Hayır.
Kim daha fazla su içer?
Evet ama gerçekten fazla su içiyor.
Peki. Kim daha çok çalışır?
Bir gün on.
<laughs> Melike çalıştığın
Oh, iyi ki çalışıyormuşum.
Evet, Serra zaten hiç o Enes de süper çalışkan olduğu için. Şimdi kim daha çok güler?
Hayır.
<laughs> Şimdi geliyor.
Yaba yaba. Şu da yabana. Başka nereye yapabilirim?
Evet. <laughs> Şimdi devam ediyorum. Şimdi peki çocuklar söyleyin bakalım. <laughs> Bir dakika. İpek şu an şey yapıyor. Tamam. Kim daha çok yemek yer Yusuf? Evet. Peki kim daha çok usludur?
Enes böyle yapmayabilir misin?
Enes ya Rabbi şükür diyor. <laughs> Kim daha çok usludur?
Yapma. Ya Rabbi şükür.
Peki kim daha çok Barbie sever?
Oh rahatladım.
Barbie sever. Aa.
Hayır ben mi seviyordum?
Bak bence ikisini bir basabilirsin Yusuf. <laughs>
Ay güzel. Çok mutluyum.
Gözümü açmadan iki kere girdim.
Peki kim daha çok futbol oynar? <laughs> Peki soruyorum. Allah. Gözlerinizi kapatın bence dalarken suya.
Ben kapatıyorum.
Ben de.
Söylüyorum. Kim daha çok Koreli sever?
Melike bittim sen.
Allah geliyor geliyor. Evet. Peki kim daha çok çikolata sever?
Hayır, hayır. Nasıl o?
Evet, sen mi?
En çok ben severim.
Aynen Serra çok seviyor.
O zaman seni de batırsın baban. Hadi batır Yusuf. Peki. Peki size bir şey söyleyeceğim. Kim daha çok süt sever? <laughs> Evet. <laughs> Bir şey söyleyeceğim peki. Bakalım ne sorabiliriz?
Hadi.
Kim daha çok annesini sever? Nasıl batıracaksın Yusuf hepsini birden? <laughs> Kim daha çok babasını sever Yusuf? <laughs> Oğlunu da bastır bence. Oğlunu da bastır. Enes, Enes basılı kaldı.
Ben basılı kaldım zaten.
Enes.
Ben basılı kaldım zaten.
Tuşu basıldı Enes.
Tuşumu çekmediniz ya kardeş.
<laughs>
Çok eğlenceli.
Ondan sonra.
Ama biraz kötü oldu. Yok.
Peki.
Çok.
Kim daha çok temiz? <laughs> Bak geldi.
Babam
Evet şu an kafası karıştı. Hangisi daha temiz karar veremedi.
veremez.
Koptu. Pürü bak çocuklar. Hadi bakalım.
Başka bir şey sor anne ya.
Hangisi karar veremiyor. <laughs> Odalarından dolayı mükemmel toplu çocuklarım benim. <laughs> Hadi bakayım. Kim daha temiz Yusuf? Kendi karar ver. Bence belli yani. Ben söyleyeyim mi? Heh, aynen <laughs> yani. Hiç değilse bir düzen, düzen kuruyor. <laughs> Evet.
Hadi.
Söylüyorum. Peki.
Üstüm sırılsıklam oldu. Benim de kıyafetimin sırılsıklam
Hmm.
Tamam.
altında.
Kim daha çok gezmeyi sever Yusuf? Ha.
Ben nasıl diyeceğim?
<laughs> Demek ki Serra hakikaten bir gelesi, gezesi geliyor. Kim daha çok sosyal Yusuf? Kim daha çok sosyal? Dere dere suratından belli li li. Sosyal. Melike sosyal mi ya? <laughs> Babana göre sosyalsin Melike.
Sekiz.
Şimdi bir espri yapayım mı size bir? Bir espri yapayım mı?
Tamam tamam.
Yapıyorum bak ama kaldıramazdık. Kim daha çok sosyal dedik ya. Kim daha çok matematik diyormuşum. <laughs> Çocuklar.
Hayır. Ben bunu açayım.
Şimdi söylüyorum.
Söyle.
Buldum. Nem nem nem. Bakalım yiyeceklerden gelsin mi?
Evet.
Tamam. Kim daha çok köfte sever?
Mama.
Dırıdırıdıt, dırırıt, köfte. Köfteci başı.
Ben zaten severim.
on bir köfte yiyerek rekor kırmışlığı var arkadaşın yani.
Ama ben içli köfte severim.
Melike köftenin başka türlüsünü.
Adana köfte en iyisi. Adana köfte en iyisi.
Duygusalını seviyor Melike köftenin.
Adana,
Annen esprilerde bugün patlıyor kızım.
Adana köfte en iyisi.
Ee, Adana, Urfa, Enes, Enes'ten sorulur kebapçı. Serra sen ne seviyorsun en çok? Söyle.
Çilek.
Evet, Serra'ya çilekli pasta isteyip Serra, ha tamam şu soruyu sorabilirim.
Favori yemeği.
En çok çilekli pastayı kim sever?
Artık git git.
Dara dara dara.
Sadece çileğini yiyor.
<laughs> Evet. Peki.
Farklı şeyler söyle.
Soruyorum. Em, ne bu sorabilirim?
Hangisi açık belli
En utangaç kimdir? En utangaç hangisidir Yusuf?
Ben olamam, ben olamam.
En utangaç.
Ben olamam.
Dırıt. <laughs>
Ben, ben değildim. Ben hiç değildim.
En az konuşan.
Git git git.
<laughs> En çok telefon bakan.
Baba bir sokacak.
Bence hepiniz. <laughs> Zavallıcıkla. Melike de aa, sanki bakmadı. <laughs>
O, O, B, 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 B.
Evet. Şimdi bu da minik kadın.
İpek de gülüyor.
Evet İpek size dışarıda. Peki hmm, en çok dondurma seven kimdir?
Hepimiz.
Ama Serra ya.
Ben de seviyorum.
Serra bayılıyor.
Ama Serra bayılıyor yani dondurma da. Yaz kış dondurma.
Sürekli yemek sorma bence. Hayır, sizin bilmeyeceğiniz şey.
Kim daha çok otoriter? Şimdi ikisi manasını biliyor. Melike bilmiyor, Melike de bilmiyordur.
Ben de bilmiyorum.
İkisi de bilmiyor. Üçü bilmiyor yani. Evet, burada da kopuyor <laughs> şu an İpek. Gerçekten. Şimdi peki kim daha çok annesine yardım eder? Bence belli yani. Söylüyorum. Ortadaki şahıs bence. Aa, lütfen. Enes'in hakkını yeme yani Yusuf. Tamam bak ikisi de. Enes kaldı bak, takılı kaldı yine de.
Seviyorum.
Enes yüzecek yakında suda. Peki.
İpek kopuyor harbi.
<laughs> Bence İpek bu videoyu çok beğendiğine göre herkes beğenecek ya. Çok güzel. Peki son bir soru sorayım ve kapatayım arkadaşlar artık. Ne sorayım? <laughs>
Kim daha çok üşengeç?
Evet, kim böyle daha üşengeç Yusuf, hangisi?
Ben çok üşengeçim. Ben çok üşengeçim. Ben. Ben çok üşengeçim.
Evet, Serra hiçbir şey yapmıyor. Hani hiçbir şey yapmayarak ödül alabilir Serra.
Ben çok üşengeçim. Ben çok üşengeçim ama.
Hiçbir şey kaldırmaz ya. Kızım yardım et etmez.
Ben de üşengeçim.
Mükemmel. <laughs> Şimdi peki soruyorum.
Son bir tane soru.
Son ne sorayım? Düşünüyorum.
Hangisi daha çok e, seni e, zorluyor?
Hmm.
Hmm.
Hadi geç bakalım Yusuf. Son bu da. Bunu da soruyorum. Evet, Enes'in Enes çok ısrar ettiği için bunu soruyorum. Kim daha çok annesini hakikaten zorluyor? Kim daha çok zorluyor bizi Yusuf?
Ben bunu şu an tutuyorum.
Bence direkt kendin daldır oğlum. <laughs> Ve kim daha çok İpek Toş'u sever? Batırın bakalım.
Şey.
<laughs> Bu anam için. Bu babam için. <laughs> O kimin için Serra?
Bu hayat için. Oha, hayata yapmıyorum.
<laughs>
Bu kimin için?
Oğlum çok bağırdım. Şimdi size nefes tutma yarışması yapayım ya. <laughs> Ha, onu sonra sonra. Diğer videolarda artık. Onu belki de bir havuzun içinde yapabiliriz. Belki o gün gelir. Şimdi arkadaşlar arkadaşlara ne diyeceğiz?
Yapalım lütfen.
Aa, olmaz.
Aa, sonra sonra. Hayır, onu sonra. Şimdi arkadaşlara güle güle, bay bay ve iyi akşamlar gibi cümleler kurabilirsiniz.
Beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar.
Bay bay. Beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar beğenin lütfen, like atın.
Sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Hatta bir güzel de abone olursanız çok çok teşekkür ederiz.
Sevin bize. Anne kendine yüzüne var.
Bay bay.
Ve devam ederiz <laughs> böyle videolara.
<laughs> Ya. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Evet, İpek de size bay bay diyor.
Bay bay.
İpek de bay bay diyor.
Bay bay.
Hepsi beraber. Bay bay.